Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bugünkü dersimizin konusu Üstad Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri'nin hem Sözler Mecmuası'nda hem de İman ve Küfür Muvazenesinde 6. Söz başlığı altında tefsir etmiş olduğu bir ayet. Bismillahirrahmanirrahim. İnna Allah iştera minel müminine enfusehum ve envalehum bi enne lehumul cenneh. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Allah müminlerden canlarını ve mallarını karşılığında onlara cennet vermek suretiyle satın almıştır. Allah müminlerden canlarını ve mallarını karşılığında onlara cennet vermek suretiyle satın almıştır. Tevbe suresi 111. ayet. Nefis ve malını Cenab-ı Hakk'a satmak ve ona abd olmak ve asker olmak ne kadar karlı bir ticaret, ne kadar şerefli bir rütbe olduğunu anlamak istersen şu temsili hikayeciyi dinle. Bir zaman bir padişah raiyyetinden yani halkından iki adama her birisine emaneten birer çiftlik verir ki içinde fabrika, makine, at, silah gibi her şey var. Fakat fırtınalı bir muharebe zamanı olduğundan hiçbir şey kararında kalmaz ve ya mahvolur veya tebeddül eder gider. Padişah o iki nefere kemâl-i merhametinden bir yâver-i ekremini gönderdi. Gayet merhametkar bir ferman ile onlara diyordu: Elinizde olan emanetimi bana satınız. Ta sizin için muhafaza edeyim. Beyhude zayi olmasın. Hem muharebe bittikten sonra size daha güzel bir surette vereceğim. Hem güya o emanet malınızdır. Pek büyük bir fiyat size vereceğim. Hem o makine ve fabrikadaki aletler benim namımla ve benim tezgahımda işlettirilecek. Hem fiyatı hem ücretleri birden bine yükselecek. Bütün o kârı size vereceğim. Hem de siz aciz ve fakirsiniz. O koca işlerin masarifatını tedarik edemezsiniz. Bütün masarifatı ve levazımatı ben deruhte ederim. Bütün varidatı ve menfaati size vereceğim. Hem de terhisat zamanına kadar elinizde bırakacağım. İşte 5 mertebe kâr içinde kâr. Eğer bana satmazsanız zaten görüyorsunuz ki hiç kimse elindekini muhafaza edemiyor.
Herkes gibi elinizden çıkacak. Hem beyhude gidecek, hem o yüksek fiyattan mahrum kalacaksınız. Hem o nazik kıymettar aletler, mizanlar, istimal edilecek şahane madenler ve işler bulmadığında bütün bütün kıymetten düşecekler. Kullanılmaya kullanılmaya iyice paslanıp çürüyüp gidecekler. Hem idare ve muhafaza zahmeti ve külfeti başınıza kalacak. Hem emanette hıyanet cezasını göreceksiniz. İşte 5 derece hasaret içinde hasaret, hem de bana satmak ise bana asker olup benim namımla tasarruf etmek demektir. O padişah satmanın tanımını da yapıyor. Bana satmak ise bana asker olup benim namımla tasarruf etmek demektir. Adi bir esir ve başıbozuğa bedel, âli bir padişahın has, serbest bir yaveri olursunuz. Şimdi burada bir Bediüzzaman Hazretleri öncelikle bir hikaye anlatıyor. Bu hikayeye bir temsil aslında. Sonra temsilden sonra hakikate geçecek. Temsilde bir padişahtan bahsetti ve iki tane halkından adamdan bahsetti. Bu adamlara birer tane çiftlik verildiğini, çiftliğin içerisinde fabrika, makine, at, silah gibi birçok şey var ve bunları bu kişilerin emanetine veriyor. Hatta onlara güya bu sizin malınızdır ifadesi de geçti burada. Hani malınız değil ama malınız gibi de davranabilirsiniz ifadesi var. Sonra fırtınalı ve bir muharebe zamanı olduğundan bahsetti hikayede. Bir savaş var ve bu savaşta size emaneten vermiş olduğum bu çiftlik ve içindeki mallar zarar görebilir diyor padişah. Ve ben gelin bunları bana geri satın. Ben sizin yerinize muhafaza edeceğim. Bunları sizin yerinize işlettireceğim, çalıştıracağım ve geri daha güzel bir surette size geri vereceğim. Daha güzel bir surette o karından da istifade edeceksiniz şeklinde bir teklif sunuyor. Ve oradaki karlardan bahsediyor. Bu diyor 5 mertebe kar içinde kar vardır bu şekilde bana yaparsanız. Eğer satmazsanız 5 mertebe zarar içinde zarar olduğundan bahsetti. Sonra padişah şöyle söylüyor. Diyor ki bana satmak demek bana asker olup benim namımla tasarruf etmek demektir. Adi bir esir ve başıbozuğa bedel âli bir padişahın has, serbest bir yaveri askeri olursunuz. Onlar şu iltifatı, hala hikayenin içindeyiz. Onlar şu iltifatı ve fermanı dinledikten sonra o iki adamdan aklı başında olan dedi. Baş üstüne ben mal iftihar satarım. Hem bin teşekkür ederim.
Diğeri mağrur, nefsi firavunlaşmış, hodbin, ayyaş. Güya ebedi o çiftlikte kalacak gibi. Dünya zelzele ve dağ dağlarından haberi yok. Dedi, yok yok, padişah kim? Ben mülkümü satmam, keyfimi bozmam. Biraz zaman sonra birinci adam öyle bir mertebeye çıktı ki herkes haline gıpta ederdi. Padişahın lütfuna mazhar olmuş, has sarayında saadetle yaşıyor. Diğeri öyle bir hale giriftar olmuş ki hem herkes ona acıyor hem müstehak diyor. Çünkü hatasının neticesi olarak hem saadeti ve mülkü gitmiş hem ceza ve azap çekiyor. Hikaye bitti. İşte ey pürheves, nefsi pürheves, işte ey nefsi pürheves. Şu misalin dürbünüyle hakikatin yüzüne bak. Ama o padişah ise ezel ebed sultan olan Rabbin, Halık'ındır. Rabbin yani seni terbiye eden ve Halık'ındır, seni yaratandır. O çiftlikler, makineler, aletler, mizanlarsa senin daire-i hayatın içindeki mamelekin ve o mamelekin içindeki cisim, ruh ve kalbin ve onlar içindeki göz ve dil, akıl ve hayal gibi zahiri ve batini hasselerdir. O padişah Cenab-ı Hak seni terbiye eden Rabbin ve seni yaratan Halık'ın. O işte makineler, aletler, mizanlar vesaireler o çiftlikteki, bunlarsa sana verilmiş olan işte beden, el, kol, ruh, dil, akıl, hayal ve binlerce latifelerin. Hem görünen hem de içeride görünmeyen zahiri ve batini hasselerin. <clears throat> Ve o yaveri Ekrem ise bir yaveri Ekrem'ini göndermişti padişah. Resul-i Kerim'dir. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Ve o ferman-ı ahkem ise bir fermanla gelmişti o yaveri Ekrem. O ferman-ı ahkem ise Kur'an-ı Hakim'dir ki bahsinde bulunduğumuz ticareti azimeyi şu ayetle ilan ediyor. Nasıl ki hikayede bir fermanla gelip söylemişti. İşte Kur'an-ı Kerim'de şöyle bir fermanı var. İnna Allah eştera minel müminine enfusehum ve envalehum bi enne lehumul cenneh. Allah müminlerden canlarını ve mallarını karşılığında onlara cennet vermek suretiyle satın almıştır. Ve o dalgalı muharebe meydanı ise şu fırtınalı dünya yüzüdür ki durmuyor, dönüyor, bozuluyor ve her insanın aklına şu fikri veriyor. Madem her şey elimizden çıkacak, fani olup kaybolacak, acaba bakiye tebdil edip ibka etmek çaresi, yani o bekalaştırma, sonsuzlaştırma çaresi yok mu deyip düşünürken birden semavi sadayı Kur'an işitiliyor. <clears throat> Şimdi üstadımız burada ne dedi? Madem insan aklına fıtri olarak şöyle bir soru geliyor. Madem her şey elimizden çıkacak, fani olup kaybolacak, acaba bakiye tebdil etme, ipka etme çaresi yok mu? Şimdi Avrupa'da ve Amerika'da özellikle bu immortality diye bir bilimsel bir çalışma var, bir proje var. Immortality. Yani sonsuzluk projesi. Proje şuna ihtiva ediyor. İnsan bedeninin neyin hayat verdiği daha tam olarak bilimsel manada söylüyorum, bilinmiş değil, bilinmiyor. Yani diyorlar ki hani bilimsel manada biz bunu keşfedersek, bunu bulursak tekrardan bedenin içerisine bunu veririz ve adam kaldığı yerden devam eder. Çünkü onun zaten işte beyninde bütün bilgisayar, orada hafızası, her şey orada. Yine kendi bedeniyle devam eder. Hatta bununla ilgili çok ciddi ödenekler ayrılmış durumda. Hatta birçok kişi, yüzlerce kişi özel mahzenlerde sıvı nitrojenler içerisinde öldükten sonra bedenleri saklanıyor. Adam parasını vermiş ölmeden önce. Ben öldükten sonra bedenimi sıvı nitrojen içerisinde saklayın ki bozulmasın. Sonradan bu işte immortality projesiyle bilimsel çalışmalar yapıyorlar. Bulabilirler mi? Yani bulabilecekleri, bulamayacakları zaten malum. Çünkü ölüme bir çare arıyor. Ölüm haricinde her şeyin devası var biliyorsunuz. Onu tekrardan diriltmekse Allah'a mahsus. Bunlar tekrardan diriltmenin çarelerini arıyorlar. Bunun için anlattım, bunu şunun için anlattım. Bakın belki milyarlarca dolar para harcanıyor. Bakın üstadımız diyor ki o dalgalı muharebe meydanı ise fırtınalı dünya yüzüdür. Durmuyor, dönüyor, bozuluyor. Ve her insanın aklına şu fikri veriyor. Madem her şey elimizden çıkacak, fani olup kaybolacak. Acaba bakiye tebdil edip ipka etmek çaresi yok mu? İşte bu çareyi arıyorlar. Ama yanlış bir kapıyı çalmışlar. <clears throat> Deyip düşünürken işte doğru kapının sesi. Birden semavi sadai Kur'an işitiliyor. Der. Evet var. Hem 5 mertebe karlı bir surette güzel ve rahat bir çaresi var. Sual nedir? El cevap. Emaneti sahibi hakikisine satmak. Hakiki sahibine satmak. İşte o satışta 5 derece kar içinde kar var. Birinci kar. <clears throat> Fani mal beka bulur. Çünkü kayyum-u baki olan Zat-ı Zülcelal'e verilen ve onun yolunda sarf edilen şu ömrü zail bakiye inkılap eder. Baki meyveler verir. O vakit ömür dakikaları adeta tohumlar, çekirdekler hükmünde zahiren fena bulur, çürür fakat alemi bekada saadet çiçekleri açarlar ve sümbüllenirler ve alemi berzahta ziyada munis birer manzara olurlar. Tıpkı bir çekirdek gibi düşünün. Çekirdeği toprağa attığımızda çekirdeğin içerisinde çeşitli besin kaynakları vardır.
Dışında sert bir kabuğu vardır. Yavaşça bazı şeyler çürümeye başlar ve bitmeye başlar. Örneğin dışındaki o sert kabuk çürümeye başlar. Zahiren baktığınızda bir çürüme hadisesi gerçekleşiyor. İçerisindeki çeşitli besinlerden o çekirdeğin ham maddesi ondan beslendikçe, yani o bitki beslendikçe o bitmeye başlar. Zahiren baktığınızda bir çürüme hadisesi var. Fakat bu işte toprağın üstünden yeşil kafasını çıkarttığı dakikada sümbüllenmiş oluyor. Üstadımız da buna bu örneğe benzetmiş. Alem-i bekada saadet çiçekleri açarlar ve sümbüllenirler. Böyle bir kar elde etmiş oluyorsun. Sen bu dünya içerisinde birçoğunu harcıyorsun. Vaktini harcıyorsun, enerjini harcıyorsun, gençliğini harcıyorsun, her şeyini harcıyorsun ve bitip gidiyor. Fakat bunları bakiye tebdil ettirme çaresi var. İşte sen Cenab-ı Hakk'a satarsan emaneti, fani mal beka bulacak ve senin burada harcadıkların ahirette saadet çiçekleri olarak açacaklar ve sümbüllenecekler. Alem-i berzahta ziyadar, munis birer manzara olacaklar. İkinci kar, cennet gibi bir fiyat veriliyor. Üstadımız sadece tek bir cümleyle ifade etmiş. Bu cümleyi açsak herhalde cenneti tarif etmeye kelimeler kifayetsiz kalır. Üçüncü kar, her aza ve hasselerin kıymeti birden bine çıkar. Mesela akıl bir alettir. Eğer Cenab-ı Hakk'a satmayıp belki nefis hesabına çalıştırsan öyle meş'um yani kötü ve müz'iç sıkıntılı ve muacciz sıkıcı bir alet olur ki geçmiş zamanın alam-ı hazinanesini ve gelecek zamanın ehvali muhavvifanesini senin bu biçare başına yükletecek yümünsüz ve mızır bir alet derekesine iner. İşte bunun içindir ki fasık adam aklın izaç ve tacizinden kurtulmak için galiben ya sarhoşluğa veya eğlenceye kaçar. Eğer maliki hakikisine satılsa ve onun hesabına çalıştırsan akıl öyle tılsımlı bir anahtar olur ki şu kainatta olan nihayetsiz rahmet hazinelerini ve hikmet definelerini açar ve bununla sahibini saadet-i ebediyeye müheyya eden bir mürşid-i Rabbani derecesine çıkar. Şimdi her Cenab-ı Hakk'ın insana vermiş olduğu birçok aza var. Bunlardan aklı örnek verdi Bediüzzaman Hazretleri. Akıl öyle bir alet ki yani Cenab-ı Hakk'ı satmadığınız zaman gerçekten başınızda dert olabilecek bir alet. Çünkü sürekli olarak geçmişi aklınızda, geçmiş aklınızda, geçmişte çektiğiniz binlerce elem, bunlar hala aklınızda. Eğer Cenab-ı Hakk'a satmak demek ne demekti?
Ona asker olup onun namıyla tasarruf etmek demekti ya. İşte sen aklı onun namıyla, onun istediği şekilde tasarruf etmezsen bu sefer akıl geçmişteki fenalıkları düşünüyor ve bundan azap çekmeye başlıyor. Bununla da kalmıyor. Bu sefer geleceğe karşı kaygılar beslemeye başlıyor sürekli olarak. Geleceğe karşı kaygılar, kaygılar, gelecekte ne olacak? Birçok sıkıntı gelmeye başlıyor. Bundan da kendisini ancak sarhoşluk ve eğlenceyle kurtarabilir diyor. Ama tam aksini yapsa, Maliki hakikisine satsa, onun hesabına çalıştırsa öyle tılsımlı bir anahtar oluyor ki bakın anahtar kapı açıyor. Kapı açıyor. Şu kainatta olan nihayetsiz rahmet hazinelerini, sonu olmayan rahmet hazinelerini ve hikmet definelerini. Defineler hani gizli olur ya, Allah'ın hikmetleri de işte öyle gizli. Ama akıl anahtarıyla onu açabiliyorsun. Açar. Ve bununla sahibini saadet-i ebediyeye, yani insanın kendisini saadet-i ebediyeye, ebedi saadete müheyya, hak edecek dereceye eden bir mürşid-i Rabbani. Rabbani bir mürşit derecesine çıkar. İşte akıl böyle bir alettir. Mesela göz bir hassedir ki ruh bu alemi o pencereyle seyreder. Eğer Cenab-ı Hakk'a satmayıp belki nefis hesabına çalıştırsan, geçici, devamsız bazı güzellikleri, manzaraları seyirle şehvet ve heves-i nefsaniyeye bir kavat derekesinde bir hizmetkar olur. Eğer gözü gözün sani basirine satsan ve onun hesabına ve izni dairesine çalıştırsan, o zaman şu göz, şu kitab-ı kebir-i kainatın bir mütalacısı ve şu alemdeki mucizatı sanat Rabbaniye'nin bir seyircisi ve şu küre-i arz bahçesindeki rahmet çiçeklerinin mübarek bir arısı derecesine çıkar. Şimdi arı örneği öyle akla gelmiş işte arı uçuyor geziyor öyle değil yani. Arı burada sinek de diyebilirdi. Arı örneği gerçekten burada enteresan. Şimdi her şeyin bir iç yüzü bir de dış yüzü vardır ya. Şimdi bir manzara düşünelim. Bir manzarayı mümin ve emanet sahibine satmış bir kişinin gözü ile seyredelim. Bir de emaneti sahibine satmamış bir kişinin gözüyle seyredelim. Aynı manzara, bir dağ manzarası, önünde de güzel nefis bir göl olsun. Bu manzarayı seyrediyor bu iki kişi. Şimdi bir tanesi hem o zahiri güzellikleri görüyor. Öbürü görüyor mu? Öbürü de görüyor. Aynı manzaraya öbürü de bakıyor. Öbürü de görüyor. Fakat aralarında bir fark var. Bir tanesi onun arka planını da görüyor. Yani onun iç yüzünü de görüyor. Oradaki Esma-i Hüsna'yı da görüyor. Cenab-ı Hakk'ın güzel yaratma sıfatlarını görüyor. İsimleri, binlerce isimleri de görüyor. Adlarını bilmese bile ona sattığı için, bu nazarla baktığı için onu görebiliyor. O tecellileri görebiliyor. Öbürü bunu göremediğinden dolayı içindeki manayı algılayamıyor.
Hani üstadımızın başka bir yerde izah ettiği bir örnek vardı. Anlatmış olduğu bir örnek vardı. Bir padişah böyle bir Kur'an-ı Kerim'i süslü elmaslarla, zümrütlerle yazdırsa ve birini işte bir kimyager işte ve fizik uzmanına verse, bir tane örneğini de şeye verse, bir işte alime verse, ilim erbabına verse, bir mümin bir alime verse diyor. Orada ne yapıyorlardı onlar? Hatırlayalım örneği. O örnekte işte mesela Yasin suresi. Yasin suresinin her bir harfi zümrütten yapılmış, elmaslardan işlenmiş vesaire. Padişah gelip şunları anlatacak. Diyecek ki burada işte şu kadar zümrüt kullanılmış, bunun işte şu kadar karat elmaslar kullanılmış, pırlantalar kullanılmış, işte bunun maddi değeri şudur, buradaki şöyle güzellik böyledir, şöyledir diye anlatır. Anlattığı şey doğru mudur? Evet, doğrudur. Ama hakiki manayı ifade etmez. Ama alim, Müslüman alim zat geldiği zaman o güzel yazıları görmekle birlikte elmasla yazılmış o güzelliği ve süslemeyi görüp ondan keyif almakla birlikte içindeki hakiki manayı da görür ve padişahına içindeki manayı anlatır. Zaten anlaması gereken hakiki mesele de o içindeki manasıdır. Dışındaki zahiri güzellik aslında içindeki manadan kaynaklı bir hak ediştir. O böyle bir iltifat hak etmesidir. Evet. Bunun için de üstadımız ne diyor? Bir seyircisi ve küre-i arz bahçesindeki rahmet çiçeklerinin mübarek bir arısı. Arı ne yapar? Çiçeğin özünü alır, değil mi? İşte insan da Cenab-ı Hakk'a sattığı zaman gözünü, baktığı şeyin özünü görüyor. Yani oradan tecelli eden Cenab-ı Hakk'ın esmasını. Evet. Mesela dildeki kuvve-i zaikayı Fatır Hakimine satmazsan, belki nefis hesabına, mide namına çalıştırsan, o vakit midenin tavlasına ve fabrikasına bir kapıcı derekesine iner. Sükût eder. Eğer Rezzak-ı Kerim'e satsan, o zaman dildeki kuvve-i zaika, rahmet-i ilahiye hazinelerinin bir nazır-ı mahiri ve kudret-i samedaniye matbahlarının bir müfettişi şakiri rütbesine çıkar. Dilde de aynı şeyler söz konusu. İşte ey akıl dikkat et, meş'um bir alet nerede, kainat anahtarı nerede? Ey göz güzel bak, adi bir kavvat nerede, kütüphane-i ilahiyenin mütefennin bir nazırı nerede? Ve ey dil iyi tat, bir tavla kapıcısı ve bir fabrika yasakçısı nerede? Hazine-i hassay rahmet nazırı nerede?
Ve daha bunlar gibi başka aletleri ve azaları kıyas etsen anlarsın ki hakikaten mümin cennete layık ve kafir cehenneme muvafık bir mahiyet kesbeder. Ve onların her biri öyle bir kıymet almalarının sebebi, mümin imanıyla Halık'ının emanetini onun namına ve izni dairesinde istimal etmesidir. Ve kafir hıyanet edip nefsi emmare hesabına çalıştırmasıdır. Tabi burada şöyle bir husus da var. İnsanda binlerce latife var. Binlerce. Mesela akıl da bunlardan bir tanesidir. Üstad Hazretleri başka bir yerde akıldan bir latife olarak bahsediyor. Birçok hazineleri ve defineleri açan bir anahtar gibi bir latife. Şimdi kalp de bu latifelerin aslında başında bulunması gereken en ana latife. Başında bulunması gerekiyor. Fakat kalp değil de nefis ele geçirirse bunları kendi hesabına çalıştırıyor. Hem onlara zulmediyor hem kendisine zulmediyor. Zahiri bir lezzet alırken belki de o latifeleri teker teker yaralıyor ve öldürüyor. Fakat nefis değil kalp ele geçirirse bunları, aklı ve diğer milyonlarca hadsiz latifeyi doğru bir şekilde istimal ediyor ve Halik'in emanetini onun namına, izni dairesinde istimal etmiş oluyor. Dördüncü kar. İnsan zayıftır, belaları çok, fakirdir, ihtiyacı pek ziyade, acizdir, hayat yükü pek ağır. Eğer Kadir-i Zülcelal'e dayanıp tevekkül etmezse ve itimat edip teslim olmazsa vicdanı daim azap içinde kalır. Semeresiz meşakkatler, elemler, teessüfler onu boğar, ya sarhoş veya canavar eder. Yani insan çok zayıf ve ihtiyacı çok fazla. Çok fazla bir fakirlik durumu var. Buna karşı bir istinat noktası, bir sırtını dayayacağı duvara ihtiyacı var. Bu olmadığı takdirde işte semeresiz meşakkatler, elemler, teessüfler insanı boğar, ya sarhoş veya canavar eder. Beşinci kar. Bütün o aza ve aletlerin ibadeti ve tesbihatı ve o yüksek ücretleri en muhtaç olduğun bir zamanda cennet yemişleri suretinde sana verileceğine ehli zevk ve keşif ve ehli ihtisas ve müşahede ittifak etmişler. İşte bu 5 mertebe karlı ticareti yapmazsan şu karlardan mahrumiyetten başka 5 derece hasaret içinde hasarete düşeceksin. Birinci hasaret, o kadar sevdiğin mal ve evlat ve perestiş ettiğin nefis ve heva ve meftun olduğun gençlik ve hayat zayi olup kaybolacak. Senin elinden çıkacaklar.
Fakat günahlarını, elemlerini sana bırakıp boynuna yükletecekler. İkinci hasaret, emanette hıyanet cezasını çekeceksin. Zira emanette hıyanet, mesela vatan için en büyük, vatana ihanet en büyük suç kabul edilir. Affı yoktur. Emanette hıyanet cezası çekeceksin. Çünkü en kıymetli aletleri en kıymetsiz şeylerle sarf edip nefsine zulmettin. Üçüncü hasaret, bütün o kıymetdar cihazat insaniyeyi hayvanlıktan çok aşağı bir derekeye düşürüp hikmet-i ilahiyeye iftira ve zulmettin. Dördüncü hasaret, acz ve fakrınla beraber o pek ağır hayat yükünü zayıf beline yükleyip zeval ve firak sillesi altında daim vay ve vaveyla edeceksin. Beşinci hasaret, hayat-ı ebediye esasatını ve saadet-i uhreviye levazımatını tedarik etmek için verilen akıl, kalp, göz ve dil gibi güzel hediye-i rahmaniyeyi cehennem kapılarını sana açacak çirkin bir surete çevirmektir. Burayı tekrar edelim. Hayat-ı ebediye esasatını ve saadet-i uhreviye levazımatını tedarik etmek için verilen, demek ki bunun için verilmiş, akıl, kalp, göz ve dil gibi güzel hediye-i rahmaniyeyi cehennem kapılarını sana açacak çirkin bir surete çevirmektir. Sana cennet kapılarını sonuna kadar açabilecek anahtarlar verilmiş. Sen bu anahtarlarla gidip cehennem kapısını zorlayıp orayı açmışsın. Çok büyük bir hasaret. Şimdi satmaya bakacağız. Acaba o kadar ağır bir şey midir ki çokları satmaktan kaçıyorlar? Yok. Kat'a ve asla. Hiç öyle ağırlığı yoktur. Zira helal dairesi geniştir. Keyfe kafi gelir. Harama girmeye hiç lüzum yoktur. Feraiz-i ilahiye ise, Allah'ın farzları ise hafiftir, azdır. Allah'a abd ve asker olmak öyle lezzetli bir şereftir ki tarif edilmez. Vazife ise yalnız bir asker gibi Allah namına işlemeli, başlamalı ve Allah hesabıyla vermeli ve almalı. Ve izni ve kanunu dairesinde hareket etmeli, sükunet bulmalı. Kusur etse istiğfar etmeli. Ya Rab, kusurumuzu affet, bizi kendine kul kabul et. Emanetini kabzetmek zamanına kadar bizi emanette emin kıl. Amin demeli ve ona yalvarmalı. Cenab-ı Hak bize emaneten vermiş olduğu nefis malını ona satmamızı nasip etsin. Ve eğer bir kusur edersek, Şu şekilde de duamızı bir istiğfarla kapatalım ve dersimizi bitirelim. Ya Rab, kusurumuzu affet. Bizi kendine kul kabul et. Emanetini kabzetmek zamanına kadar bizleri emanette emin kıl. Amin. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena. İnneke entel alimul hakim ve ahiru davahum enilhamdülillahi rabbil alemin. Rızayı Teala el Fatiha messelavat.